7 tane kamera var. Kameralar buraya bağlı hepsi.
Neydi şimdi?
Bu köy konağımız daha önce köy okuluydu burası. 100'e yakın burada öğrenci vardı. Daha sonra tabii ekonomik şartlar, nüfusların çoğalması, toprakların az olması insanları şehirlere göçe zorladı. Böyle olunca da burada öğrenci kalmadı. Daha sonra burada bulunan öğrenciler de Şarkışla'ya taşımalı olarak götürüldü. Burasına biz yani köy konağına ihtiyacımız vardı. Burada etkinlikler, şenlikler, düğünler, taziyeler burada yapıyoruz biz. İşte gördüğünüz gibi bir düzenleme yaptık biz burada. Burası 2012 yılında köy konağı olarak hayata geçirildi. Köylerimizin yardımlarıyla, gerekse devletin katkısıyla işte gördüğünüz gibi bu kamelyaları yaptık. İnsanlar yağmurdan, yazın sıcaktan korunuyor. Masalarımızı aldık, sandalyelerimizi aldık. Lojmanın bir tarafı misafir evi olarak düzenledik. Arka tarafında aşevi olarak yaptık. İşte yemeklerimiz burada pişiyor. İnsanlarımız burada yemeğini yiyor. Taziyelerini yapıyor. Şenliklerini burada yapıyor. Güzel de oldu işte. Bahçe düzenlemesini de yaptık. Çok iyi oldu.
Abi yer ver.